Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Sizden bir zamandır YouTube'daki videolarımızın altında yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarımıza faize duyarlı yatırımcılar için fonlar var mıdır gibi sorular geliyordu. Biz de bu videoyu faize duyarlı yatırımcılar için çıkartılmış olan katılım fonları ile ilgili çekmek üzerine kurguladık. Şimdi faize duyarlıysanız eğer, yani faiz getiren herhangi bir enstrümana yatırım yapmak istemiyorsanız sizin için bir seçenek de katılım fonlarıdır. Katılım fonları aynı yatırım fonları da olduğu gibi farklı yatırım araçlarını portföylerinde bulundururlar ve bu yatırım araçlarının herhangi bir faiz geliri yoktur. Dolayısıyla sizlerin faize olan hassasiyetini dikkate almaktalar. Şimdi ben size bu fonların neler olduklarından bahsetmeye çalışacağım. Bunların işte kısaca getirilerine bakabiliriz. Bu tabii çok sayıda katılım fonu olduğu için ve farklı yatırım araçlarına yatırım yapan çok sayıda katılım fonu olduğu için burada özellikle hisse senetlerine yatırım yapan katılım fonları özelinde konuşacağım bu videoda. Sonraki videolarımızda da diğer kira sertifikaları, altın gibi diğer yatırım araçlarına yatırım yapan katılım fonlarının ayrıntılı çalışmasını, incelemesini yapacağız. Şimdi İyi Gelir Fon Platformu üzerinden filtreleme butonuna bastığımız zaman açılan sayfada filtreleme yapıp bu katılım fonlarını bulabiliriz, seçebiliriz. Burada bakın fon kategoriye tıkladığım zaman farklı yatırım fonları türleri geliyor. Bunlardan ben sadece katılım fonlarını seçeceğim. Burada gördüğünüz gibi. Buna seçtikten sonra alt kategori soruyor bana. Alt kategori dediğim zaman da katılım fonlarının altında hangi kategoriler var bunu gösteriyor. Dediğim gibi altına yatırım yapan katılım fonları var, hisse katılım fonları, kira sertifikası fonları, para piyasası katılım fonları, katılım döviz fonları ve bunların hepsinden portföyünde bulunduran diğer katılım fonları dediğimiz fonlar. Şimdi bu alt kategorilerden biz bu videomuzda hisse katılım fonlarını inceleyelim. Gördüğünüz gibi 6 tane fonun eşleştiğini söylüyor. Dolayısıyla bizim sermaye piyasalarımızda hisse katılım fonlarına yatırım yapan 6 tane fonumuz varmış. Şimdi bunları tanımaya çalışalım kısaca. Evet, bu fonlarımız burada fon sonuçları tablomuzda gördüğünüz gibi 6 tane fon. ELZ kodlu QInvest portföyün katılım hisse fonu var. İstanbul portföyün yeni açmış olduğu katılım hisse fonu. KT portföyün mükafat veya aktif portföy olarak da ismi yeni değişen fon yöneticimiz, fon portföy yöneticimiz, onun fonu var. Albaraka portföyün RBH kodlu fonu var ve Ziraat portföyün ZPE kodlu fonunu görmektesiniz. Bunların son fiyatlarını buradan takip edebilirsiniz ve günlük getirilerini görmekteyiz. Günlük getirisi dediğimiz zaman Burada bir gün önce hepsinin negatif getiri yazdığını maalesef görüyoruz. Risk değerleri var. Risk değerleri de hisse senedi fonu olduğu için bu fonlarımız 5 ila 6 arasında değişiyor. Şimdi bunlar Borsa İstanbul'daki hisse senetlerine yatırım yapıyorlar. Fakat katılım 50 endeksi denen bir endeks var. Bu katılım 50 endeksinde faizle ilgili olmayan şirketler sadece yer alabiliyor. Bu fonlarımız da bu şirketlere yatırım yapıyorlar. Şimdi biz isterseniz bu şirketlerimiz, bu fonlarımızın performanslarına çok kısaca bakalım. Bu 6 tane fonumuzun. Performans sekmesine tıkladığım zaman farklı vadeler için bana getirilerini gösteriyor fonlarımızın. Günlük, haftalık, 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık, daha uzun vadede 1 yıllık, 3 yıllık ve 5 yıllık getirilerine bakabiliriz. Şimdi ben günlük getirilerin negatif olduğunu söylemiştim. Haftalık bazda baktığımızda da negatif getiriler var. Aylık getirilerde de maalesef son bir ayda negatif getiriler görüyoruz. 3 aylıkta pozitif getiri var. Kasım'dan özür dilerim. 3 ay dediğimiz zaman Şubat'tan itibaren 3 aylık dönemde şöyle bir sıralama yapalım. 3 ayın üzerine gelip tıklarsanız en yüksek getiriden en düşük getiriye doğru sıralar ve %16.10'luk getiriyle en yüksek getirinin Ziraat Portföy'ün katılım fonuna ait olduğunu görüyoruz. 6 aylıkta da aynı sıralamayı yapabilirim. 6 aya baktığımızda da İstanbul Portföy'ün fonu çok yeni olduğu için bakın onun 6 ay ve sonrasındaki getirileri yok. Onu takip eden gene Ziraat Portföy'ün fonu %37 yaklaşık kazandırmış 6 ayda yatırımcısına. Yılbaşından bu yana baktığımız zaman en yüksek getiri Q-Invest Portföy'ün fonunda ELZ'de. Bir yıllık getiriye baktığım zamansa en yüksek getiri gene Ziraat Portföy'ün fonunda. 3 yıllık getiride sadece 3 tane fonumuz var. Diğerleri daha yeniymiş. Bunların getirilerine baktığımız zaman en yüksek getiri %335 ile RBH kodlu fonumuza ait ve 5 yıllıkta da 2 fonumuzun getirisi var. Bunlardan da ZPE'nin %337 ile en yüksek getiriye sahip olduğunu buradan görüyoruz. Bir de getiriden sonra bu fonlarımızın riskliliklerine bakalım. Risk değerlerinin yüksek olduğunu, dolayısıyla riske karşı daha açık olan, risk seven yatırımcıların tercih edebileceği fonlar bu fonlar. Öncelikle onu söyleyelim. Burada örneğin bir standart sapmaya göre, yani yıllık bazda fiyat değişkenliğine göre en yüksek riske sahip olan fonumuzun Ziraat Portföy'ün fonu olduğunu görüyoruz. Yıllık standart sapması %24'müş. En düşük risk alan ise %21.7 ile Mükafat Portföy'ün MPS kodlu fonu olduğunu görüyoruz.
Sharpe oranı aldığım riske değdi mi diye ifade ediyorum ben bunu. Sizin aldığınız bir birim riske karşılık sağladığı getiriyi gösteriyor. Artık getiriyi gösteriyor. Böyle olunca da en yüksek Sharpe'a sahip olan en iyi yönetilen, en iyi performansı olan fon anlamına geliyor. Burada sıralama yaptığım zaman İstanbul Portföyüm fonunun Sharpe hesaplanamıyor. Daha bir yılı dolmadığı için, ama Ziraat Portföy'ün ZPE kodlu fonu aldığımız bir birim riske karşılık 1.70 birimlik bir artık getiri elde etmiş. En üst sırada onu görmekteyiz. Bunun dışında bir yıl içinde kaç gün bana negatif getiri yazmış. Buna baktığımda gene ZPE'nin en az sayıda günde negatif getiri 89 günde 252 gün içerisinde 89 gün negatif yazdığını görüyoruz. Bir de maksimum kayba bakalım. Bu bir yıllık süre içerisinde en çok kaybettiren ve en az kaybettiren dediğimde en az kaybettiren RBH kodlu fon olmuş, %15.8 düşmüş. En çok kaybettiren ise ZPE kodlu fon olmuş, %19.10 düşmüş. Gördüğünüz gibi ZPE kodlu fonumuz aslında biraz daha fazla risk alarak daha yüksek getiri yaratmaya çalışmış. Şimdi bir de detaylara bakalım bu fonlarımızla ilgili. Bir mesela fon, en eski fon hangisi bunlar içinde diye baktığımızda ZPE 7 yıllık bir fonmuş. MPS 5 yıl olmuş kurları, RBH 4 yıllık bir fon, ELZ ve KPC 2 yıl, İstanbul Portföy Fonu henüz bir yılını doldurmadı demiştik. Portföy büyüklüğü olarak baktığımız zaman en yüksek portföy değerine sahip fonumuz ZPE kodlu fon. Yatırımcı sayısı olarak baktığımızda ise KPC yani KT Portföy'ün fonu 2864 yatırımcıyla en çok yatırımcısı olan fon olmuş. Yönetim ücretlerine baktığımız zaman fonlarımızın QInvest Portföy'ün fonu en yüksek yönetim ücretine sahip, ZPE'nin ise 1.83'lük yıllık yönetim ücretiyle en düşük yönetim ücretine sahip olduğunu söyleyebiliriz sevgili izleyicilerimiz. Bir de bu fonlarımızdan ZPE bir yılda en yüksek getirili fondu. Buna göre bir seçim yapacak olursak bu fonun biraz daha detaylı incelemesini fonun üzerine gelip tıkladığınız zaman açılan sayfadan takip edebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Burada bir fon raporu sayfası açılıyor aslında size. Ve bakın burada fonun kodu, adı, açık adı, ana kategorisi katılım fonuydu. Alt kategorisi hisse katılım fonu ve yöneticisi de Ziraat Portföy. Fonun birim fiyatı en son 4 lira 88 kuruşmuş. Böyle aşağı doğru geldiğimiz zaman az evvel gördüğümüz getirileri buradan takip edebilirsiniz. Eğer böyle biraz daha detaylı getiri görmek isterseniz o zaman yıllar ve aylar bazında getirilere bakabilirsiniz. Mesela 2022 senesinde Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs bugüne kadar olan, daha doğrusu en son piyasanın kapandığı ve verinin geldiği güne bağlı olarak değişen getiriyi buradan takip edebilirsiniz. Örneğin Mart ayında bu fonumuz %13.41'lik bir getiri sağlamış. Aşağıdaki grafik, birikimli getiri dediğimiz grafikte bir yıl önce bu fona 100 lira yatırmış olsaydık 24 Mayıs 2021 tarihinde. Bugün itibariyle 100 liramız 158 lira 78 kuruş olurmuş. %58'lik bir getirimiz olurmuş. Bunu takip edebiliriz buradan. Yıllık bazda getirileri buradan görebilirsiniz. 2020 yılında fonumuz %71.8 kazandırmış. 2021'de %32.94 ve 2022'de bugüne kadar %19.78'lik bir getirisi olmuş. Burada az evvel fonumuzun size gösterdiğim risk parametrelerine bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz kayıp grafiği de fonumuzun bakın en yüksek kaybının grafikten de takip edebilirsiniz. 23 Aralık tarihinde olduğunu gösteriyor. Bu da nedir? Özür dilerim, 22 Aralık. Kur korumalı mevduatın açıklandığı tarih neredeyse tüm yatırım araçlarının, fonlar da tabii ki buna dahil, değer kaybettiği, çok yüksek değer kayıpları yazdığı tarihti. Bu fonumuz %19.1'lik bir değer kaybına uğramış bir gün içerisinde. Ve bu kaybı toparlama zamanına bakacak olursak bu grafikten onu görebiliyoruz. Bakın tekrar bu noktaya gelebilmesi hangi tarihte olmuş diye üzerine geliyorum. Bakıyorum 29 Mart'ta olmuş. Yani aralığın sonu gibi düşünelim. Ocak, Şubat, Mart sonu, yani 3 ayda bütün zararını telafi etmiş ve toparlanmış. 3 aylık bir toparlanma süresi yaşamış diye bu grafikten takip edebilirsiniz. Son olarak da fonumuzun varlık dağılımına bakabilirsiniz burada. Fonumuzun en son varlık dağılımında %79.53 hisse senedi var. Ve borsa yatırım fonlarına, ETF'lere yatırım yapıyor. %17 oranında da ETF tutuyor içerisinde. Diğer yatırım fonları katılma payları da %2 civarında varmış. Bir de burada maviyle gördüğümüz diğer dediğimiz 0.99'luk diğer yatırım araçlarına yatırım yapmış. Burada ki ayrıntılar kısmında da fonla ilgili yatırımcı sayılarını, işte yönetim ücretini, doluluk oranını, alış ve satış valörlerini görebilirsiniz. Örneğin bu fona satış emri verdiğinizde eğer belli bir saat öncesi, ki bu saat fonun yatırımcı bilgi formunda yazar, bu saatten önce verirseniz satış işleminiz 2 gün sonra gerçekleştiriliyor. Yani para hesabınıza 2 işlem günü sonra yatırılmış oluyor. Bunu da görebilirsiniz. Fonumuzun karşılaştırma ölçütü BIST katılım 100 getiri endeksi %90 oranında ve %10 oranında da BIST KD 1 aylık kar payı TL endeksiymiş. Evet sevgili izleyicilerimiz, katılım fonlarımız ve diğer yatırım fonlarımızın analizlerini İyi Gelir platformu üzerinden detaylı olarak yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.